otuz bir Mayıslar Dünya Sağlık Örgütü tarafından sigaranın ve diğer tütün ürünlerinin içimizdeki zararlara dikkat çekmek amacıyla her yıl Sigarasız Dünya Günü olarak kutlanmaktadır. Sigara her yıl dünyada yaklaşık altı milyonun insanın beklenen, beklenenden önce ölümüne yol açmaktadır. Bu sayı her on saniyede bir kişinin sigaradan ölmesi demektir. Bu ölümlerin yaklaşık altı yüz bini ise pasif sigara içimine bağlı olmaktadır. Eğer bu konuda yeterli önlemler alınmazsa iki bin otuz yılında sigaranın sekiz milyon insanı öldüreceği ve bu ölümlerin yüzde sekseninin düşük ve orta gelirli ülkelerde olacağı tahmin edilmektedir. Sigara ve tütün ürünleri başta kanserler, kronik tıkayıcı akciğer hastalığı K O A, kalp krizleri, felçler olmak üzere yirminin üzerinde öldürücü hastalığa yol açmaktadır. Sigara tüm kanser ölümlerin üçte birinden sorumludur. Akciğer kanserinden ölen her on kişiden dokuzunun nedeni sigaradır. Sigara endüstrisinin ana hedefi on bir on üç yaş grubu çocuklardır. Ülkemizde de sigaraya başlama yaşının gittikçe bu yaş grubunun kaydığı bilinmektedir. Eğer çocuklarımızın sigaraya başlamasını ve pasif sigaraya maruziyetini engelleyemezsek yirmi otuz yıl sonra onlar sigaranın kurbanları olacaklardır. Sigara hem biz hem de pasif içici konumundaki çocuklarımız için öldürücü bir tehlikedir. Yapılan araştırmalar çok az sigara dumanın maruz kalan bebek ve çocukların bile bundan son derece olumsuz etkilendiğini gösteriyor. Biz bu açıklamaları yaparken dünyada beş kişi daha sigara nedeniyle hayatını kaybediyor. Çocuklarımızı sigara endüstrisinin kar hırsına kurban etmeyelim. Sigaranın insan sağlığı üzerindeki öldürücü etkilerinin yanı sıra ülke ekonomilerine verdiği zararlar da çok önemli boyutlara ulaşmıştır. Türkiye'nin sigarayı yılda ortalama on üç milyar dolar harcadığı tespit edilmiştir. Bu parayla yüz otuz bin lüks konut, iki yüz elli bin derslik, yirmi hasta hastane yapılabilmekte olup ülkemizin sorunlarına ve ekonominin canlanmasına katkı, katkıda bulunabilmektedir. Sigarayı bırakmak için kesin bir bırakma zamanı belirleyip sigara içilen ortamlardan uzak durmak ve çevremizden yardım ve destek istemek gerekir. Yeni davranışlar geliştirip gerektiğinde doktora başvurmak gerekir. Ülkemizde dört bin iki yüz yedi sayılı yasanın yürürlüğe girmesiyle birlikte sigarasız bir toplum olma yönünde önemli bir yol almıştır. Tütün kullanımını yasaklayan ve sınırlayan yasa olmasına rağmen hem çalışma ortamlarında hem de sosyal işletmelerde denetleme eksikliğinden dolayı bu yasa gerektiği şekilde uygulanmamaktadır. Bununla birlikte daha sağlıklı bireyler olmak için Türkiye Yeşilay Cemiyeti Şanlıurfa Şubesi olarak sigara içenlere şu iki kelime Bir karar alması gerekiyor. Bırakmak istiyorum.
Sigarayı söndür, ciğerlerini güldür. O seni öldürmeden sen sigarayı öldür. Sen sigaranı söndür, ciğerlerini güldür. O seni öldürmeden sen sigarayı öldür.
Başlamıştır. Suçluyu içeri al.
Sayın ziyaretçilerimiz, Balıklıgöl alanında mangal ve semaver yakılması yasaktır.
Suçlu sigara, suçlu sigara, duruşma salonuna. Jandarmalar suçlu sigarayı duruşma salonuna getirin.
Sayın ziyaretçilerimiz, Balıklıgöl alanında mangal ve semaver yakılması yasaktır.
Hakkında birçok şikayet var. Topluma büyük zarar vermişsin. Bu konuda bir şey diyor musun? Tabii susarsın. Bütün suçlamaları kabul ediyorsun. Beşir Efendi, davacıları tek tek içeri al, şikayetlerini dinleyelim.
Davacı Zelo duruşma salonuna.
Buyurun hanımefendi, şikayetiniz ne?
Hakim Bey, hakim bey, bunun yüzünden kocam ve kaynanam aynı öldü. Bundan şikayetçiyim.
Peki anlaşıldı hanımefendi. Şeyle...
Çalışmasıyla bir sergi yaptılar.
Benim seçim mi?
Oyunda herkes
Oyunda herkes yerinde.
Yavrum. Katkılarından dolayı çocuklar tiyatroda görev aldılar.
Ödüllendirmek adına gençlere şimdiden teşvik etmek. Sen tek tek. Abdülnur Güneş. Abdülnur.
İbrahim Başkan verdim, Mehmet Başkan versin, Mehmet Akbaş Bey.
Teşekkür ederiz hocam.